Çık. Tamam, bunu çek. Tamam. Dur. Dur, dur, dur. Tamam. Geri çık. Uyuma. Bak, patinin tersiyle <laughs> oynamaya başladı. Düzünden ne gördün? Ters patiyle oynuyor.
Tıbbi kriterler değil mi? Bunlar.
Evet.
Süper.
Tamam. Kapıyı aldı.
Şimdi benim tek bir kriterim var. Çocuklar. Sadece çocuklar olsun.
Yani diyorsun ki Adil Eriç fonu çocuk hastaları varsın.
Duysa sevinmez miydi?
Çok sevinerdi.
Değil mi? Bence de.
Çok iyi fikir.
Tamam. Şimdi şöyle yaptık.
Tamam, şeş kapısını aldı.
Bize başvuran yardıma muhtaç hastaların bir listesini çıkardım ve çocukları işaretledim. Ali de gelince bir bakar ve karar verir.
Aynen.
İşimiz Ali'ye kalırsa hepsini seçer. Ben seçerim. Al bakalım.
Tamam. Dur. Tamam, sıra bende.
Oyna. Sen atmasan da olur. Tamam. Bir de burayla oyna. Evet.
E, şöyle yapabilir. Çok sever böyle yatmayı. Böyle bu burada oturur. Biz
Arkadaş hanımıyla beraber misafirliğe gelmişti. Onları yolcu etmek için hanımla beraber indik kapının önüne. Böyle sokakta gecede çok da soğuk bir hava. Orada muhabbet ederken bir yerden geldi. Dört kişi böyle aralıklı durmuyoruz. Dördünün içerisinde sanki direkt beni tercih etti. Ayaklarıma nasıl sarılıyor böyle, hani çocuk birine yalvarır ya, o şekilde yalvarıyor. Geliyor üzerime, ulan Allah Allah hanıma dedim ya bu ne? Şaşırdım. Baktım. Dedim valla ben bunu alacağım. Bu aşırı derecede eve gelmek istiyor. Daha sokakta olduğu için de e, tedirginiz, evde nasıl olur, ne yapar, uyum sağlar mı? Ama baktık yok, yavru eğitilebilir. E, zaten daha erken aylarda. Aç kuş. Aldık eve. İşte geçen gece de orada evde canımız sıkıldı. Muhabbet ederken tavlayı indirdim. Tavlayı açtım. Koşa koşa geldi, dersin ki rakibim olarak o oturdu karşıma. İşte bu tavla muhabbeti çıktı ortaya. Öyle gidiyor. İşte bakalım bundan sonra ne çıkarır, ne olur. Yani resmen dersin ki bir rakip arkadaş geldi karşıma oturdu. Şey kapı alır gibi eliyle çekiyor, onu oraya alıyor, onu oraya. Önce ben dedim ki herhalde ki renkler cazip geldi de renklerden dolayı bunu yapıyor. Sonra baktım ki renklerle işi yok. Resmen elini koyuyor, çekiyor. İşte görüntülerde görmüşsündür. Aldım.
eşim e, tavlayı açıp e, oyun oynamamız, beraber oynamamız için tavlayı açınca benden önce eş, e, Lila koştu, oturdu. Hemen eşimle başladı oynamaya. Ama e, ilk başta yakalayamadım ben o e, görüntüleri. Ama e, sonra yakaladığım zaman da çok güzel, çok güzel devam etti. Hatta ara ara e, tavla oynamak için de gene koşup oturuyor. Ay, şaşırıyor tabii, bunu her yerde paylaşın, çok güzel bir şey, nasıl bir şey.
Peki mi o?
Yani e, herkes şaşırıyor.
E, şimdi bizim pandemi döneminde Lila neşe kaynağımız oldu. Ee, insanların da sokak hayvanlarını sahiplenmesi, pet shoplardan hayvan almamasını istiyoruz. Ee, bütün o kadar çok can var ki sokakta, onların sahiplenmesini istiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.